Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Hakkari Çukurca bölgesinde dün üst bölgesine intikal esnasında meydana gelen araç kazası sonucu yaralanan askerimiz Piyade Sözleşmeli Onbaşı Osman Güler ne yazık ki kaldırıldığı hastanede şehit oldu. Şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine ve milletimize başsağlığı diliyorum. Bugün Türk Edebiyatı'na eserleriyle ve fikirleriyle ışık tutan Namık Kemal'in ölüm yıl dönümü. Vatan ve hürriyet şairimiz Namık Kemal'i saygıyla, rahmetle anıyoruz. Evet, milyonlarca işçiyi ve ailelerini ilgilendiren asgari ücret görüşmeleri bu hafta dört Aralık'ta başlayacak. Kışa giriyoruz. İnsanların masrafları artıyor. Asgari ücretle geçimini sağlayan vatandaşlarımızın, işçilerimizin, emekçilerimizin yükü çok daha fazla ağırlaşıyor. Bu insanlar ödemeleri nasıl yapacak? Geçimlerini nasıl sağlayacaklar? Hükümet asgari ücretle zor şartlar altında geçimini sağlayan bu vatandaşlarımızı, işçilerimizi, emekçilerimizi tamamen açlığa terk ediyor. Devlet vatandaşını mağdur, mağdur etmemekle yükümlüdür. Türkiye istihdamsız değil, istihdamla büyüsün diyoruz. Rantla değil, üretimle kalkınsın diyoruz. Bu düşünceyle işverenlerimizin üzerindeki yükünü hafifletip onların yeniden istihdam yaratmalarını sağlamak, dar gelirli vatandaşlarımızla borç sarmalarına sürüklemeyecek hakkaniyetli bir asgari ücret modeli uygulansın istiyoruz. Mevcut durumda brüt asgari ücret iki bin dokuz yüz kırk üç lira. Kesintiler yapıldıktan sonra çalışanımızın eline net iki bin üç yüz yirmi beş lira geçiyor. Dün Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'in de ifade
Tamamlayın sözlerinizi, buyurun.
Dün Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'in de ifade ettiği gibi İYİ Parti olarak bizim önerimiz brüt ücreti üç bin liraya çıkarıp asgari ücretli çalışanımıza brüt kazancının tamamını ödeyelim istiyoruz. Devletimizin de çalışanımızın da gelir vergisini ve S G K primini devletimiz çalışanın gelir vergisi ve S G K primini üstlensin istiyoruz. Böylece asgari ücretle çalışan vatandaşımızın eline üç bin lira geçerken işverene olan maliyeti ise üç bin dört yüz elli sekiz lira olmaya devam edecek. Ayrıca bu düzenleme sadece asgari ücretliyi kapsamasın. Asgari ücretin üzerinde maaş alan çalışanların da asgari ücretten doğan S G K primini ve gelir vergisini devlet üstlensin. Devlet bütün çalışanların cebine aylık altı yüz yetmiş beş lira koysun ama bu parayı işverenden almasın. Yani işverenimiz çalıştırdığı asgari ücretli vatandaşlarımızın gelir vergisi ve S G K primini devlete değil çalışanına versin.
Tamamlayın sözlerinizi lütfen.
Bu düzenleme ile ekonomimizin daraldığı bu dönemde asgari ücretli vatandaşlarımızın harcanabilir geliri de artmış olacak. TÜİK yılın üçüncü çeyreğine ait gayri safi yurt içi hasıla sonuçlarını iki gün önce açıkladı. Buna göre ekonomimiz tüm dünyayı saran Covid on dokuz salgının olumsuz etkilerine rağmen yılın üçüncü çeyreğinde yüzde altı nokta yedi büyümüş. TÜİK'in bu rakamları millete fıkra diye anlatmak lazım. Gerçekten uzak bu rakamları. Rekabet Kurumu'nun Türk ürünlerini boykot eden Suudi Arabistan'ın ulusal petrol ve doğalgaz şirketi Saudi Arabian Oil Company firmasına yatırım onayı verdiğini basında çıkan haberlerden öğrendik. Firmaya Türkiye'de petrol doğalgaz uygulamalarında kullanmak üzere metalik olmayan kompozit ürünlerin geliştirilmesine yönelik üretim tesisleri kurma ve işletme izni verilmiş. Türk düşmanlığından beslenen ve Türk ürünlerini boykot eden
Tamamlayın sözlerinizi lütfen.
Türk düşmanlığından beslenen ve Türk ürünlerini boykot eden Suudilere karşı AK Parti hükümeti nedense Fransız kalmaya devam ediyor. Biz de hayretle izliyoruz. Son olarak yine bir talandan söz etmek istiyorum. İktidarın Kaz Dağları'nı talan etmesine izin verdiği Kanadalı altın şirketini hepimiz biliyoruz. O korkunç manzara ve yıkım ortadayken bu sefer bir başka Kanadalı altın şirketi Kapadokya'da ortaya çıktı. Kapadokya'nın yanı başında Nevşehir'in Avanos ilçesi Özkonak kasabasında altın arama çalışmalarına başlayan Kanadalı şirket ağaçlandırma alanı olarak belirlenen bölgedeki ağaçları kesti. Hem de iki bin on beş yılında düzenlenen ağaç kampanyası ile ağaçlandırılan ve or- orman arazisi olan araziyi talan ettiler. Ağaç dikmeyi çevrecilik zanneden AK Parti iktidarının bugüne kadar hiçbir orman saygısını görmedik. Kaldı ki turizm gelirlerine ihtiyacımızın her zamankinden fazla olduğu bir dönemde Özkonak yeraltı şehri ile Belha Manastırı
Tamamlayın sözlerinizi lütfen. Açın arkadaşlar mikrofonu.
Kaldı ki turizm gelirlerine ihtiyacımızın her zamankinden fazla olduğu bir dönemde Özkonak yeraltı şehri ile Belha Manastırı'na ev sahipliği yapan dünya kültür mirası olan Kapadokya'da turizmi de baltalıyorlar böylece. Çevre Ajansı'nı görüştüğümüz bir haftada görüyoruz ki sizden olsa olsa çevreci değil hafriyatçı olur. Yüce Parlamentoyu saygıyla selamlıyorum.